Ailemle yaşamaktan keyif aldığım Avrupa Konutları modern bir yaşamın kapılarını sizlere aralıyor. Konumuyla İstanbul'un gözdesi olan Avrupa Konutları Esentepe'de Kartal Adliyesi ve hastanelere yakınlığıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Artaş İnşaat'ın kalite ve güvenilirliğiyle hayata geçirilen bu muhteşem proje 46.373 metrekare arsa alanı üzerine konumlanmış olup toplamda 14 bloktan oluşmaktadır. 1+1'den 4+1'e kadar farklı daire seçenekleriyle ve 30 ticari ünitenin yer aldığı 1007 konut sizleri bekliyor. Yetişkinlerin spor yapabileceği tam donanımlı fitness salonu, yetişkin ve çocuk yüzme havuzları, sauna ve hamam gibi tam donanımlı sosyal tesisleriyle spor ve sağlıklı yaşam günlük yaşantınıza kolayca dahil oluyor. Kullanışlı kat planları, ferah daireleri ile Avrupa Konutları farkıyla hayat kaliteniz artacak. Çocukların eğlenceli bir şekilde vakit geçirip fiziksel ve sosyal becerilerini geliştirebileceği geniş alanlar sunuyor. Modern oyun ekipmanları ve güvenli ortamıyla minikler hem eğlenip hem de yeni arkadaşlıklar kurarak keyifli bir deneyim yaşayacaklar. Yüksek konforu sevdiklerinizle ve ailenizle beraber yaşayacaksınız. Bu muhteşem proje hakkında daha detaylı bilgi almak için bana ulaşabilirsiniz.